Merhabalar canlarım benim. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel müzikle böyle güzel bir aşk denklemiyle size merhaba demek istedim. İnşallah iyisinizdir. Bakın eril ve dişil kişisi var burada. Yandığı zaman, müzik çaldığı zaman çok hoş oluyor. Sizinle paylaşmak istedim canlarım. Oğlumun hediyesi. Bugün yine sizlerleyim canlarım. Bugün güzel bir açılımda kahve tadında, tabii ki de tepsi, tabak adı altında. Hani biraz daha geniş kapsamlı bir kahve falı bakmak istedim sizlere. İnşallah iyisinizdir canlarım. İnşallah enerjiniz iyidir. İnşallah gönül hoşluğunuz yerindedir. Tabii ki de sıkıntılarınız mutlaka vardır. Maddi manevi zorluklar içerisindeyiz. Aslında hepimiz aynı yol istikametindeyiz. Hepimizin sağlıksal kaygıları, korkuları, endişeleri var. Ama lütfen çok fazla takıntı haline getirmeyin. Biraz oluruna, biraz da akışına bırakın canlarım. Sizleri çok seviyorum. Mucize Tarot ve Kahve Falı kanalıma gösterdiğiniz ilgi ve güvene çok ama çok teşekkür ediyorum. Hepiniz benim canımsınız. Hepiniz benim gönül gözümdesiniz. Hepiniz varlığınızla, yorumlarınızla, kanalıma gösterdiğiniz ilgi ve alakayla benimlesiniz. Ben de sizlerle olmanın büyük keyfi içerisindeyim canlarım. Tabii ki de bugün yine ilişki konusunda telvelerimize yön vereceğiz. Duru görü enerjim dahilinde tabii ki de bir bakım olacak. Güzel bir açılım olacak. Ne diyoruz canlarım? Aklımızdaki kişiye bakıyoruz. Karmaşık ilişkilere bakıyoruz. Yasak aşk ilişkisi adı altında olan canlarıma bakıyoruz. Akabinde evlilik içerisinde huzursuzluk yaşayan canlarımın hayat felsefesindeki gidişatını ve yollarını çözümlemek ya da onlara rehber olmak adına açılım yapacağız. Hepiniz niyetinizi alın. Kolektif bir açılım. Hepinizin niyetine, hepinizin enerjisine odaklandım. Siz de niyetinizi alın, gözlerinizi kapatın, niyetinizi alın. Güzel enerjileri yüreğinizde hissedin. Olumsuzlukları da evrene geri gönderin canlarım. Bakalım. Tabii ki de önce fincanımızdan başlıyoruz. Canlarım içeride, yani telvenin fincanın tam ortasında kocaman bir ahtapot var. Bu da eli kolu her yere uzanan üçüncü şahısın gölgesini bize çok net olarak yansıtıyor. Yani ilişkinizle alakalı üçüncü şahısların gölgesi var. Aslında her kafadan bir ses çıkıyor bu ilişkiyle alakalı. İlişkinizi irdelemek başkalarına düşmez aslında ama bizler maalesef bu ince çizgilere izin veriyoruz, müsaade veriyoruz. Bazen gerektiği için, bazen o anki rehavete kapılarak üçüncü şahısların ilişkimize müdahale etmesine müsaade ediyoruz. Ama ahtapotun kolları böyle çok uzanmış. Her kafadan bir ses çıkıyor. İlişkinize müdahale edenler var. Üçüncü şahıslar var. İlişkinizde olmayacak Duaya amin dediğinizi söyleyenler var, ilişkinizin birbirinize yakışmadığını söyleyenler var ama sizin kalbinizde yaşadığınız ayrılık denklemiyle beraber ilişkinizde yaşadığınız güzellikleri herkes sizin gibi idrak edemeyebilir. Dolayısıyla da başkalarının fikirlerinde kalmayın, başkalarının gölgesinde kalmayın. Kendi bilginiz dahilinde, kendi sevginiz dahilinde, karşı tarafa hissettiğiniz enerji dahilinde lütfen ama lütfen ilişkinizi toparlamak için önce başınızı, aklınızı başınıza toparlayın. Çünkü başkalarının fikirleriyle hareket etmek, bu ahtapotun her kafadan ses çıkan yönlerini ifade eden çizgilerinde sizin ne kadar zorda, ne kadar darda olduğunuzu çok net olarak gözlemleyebiliyorum. Ama bu çok olumsuz bir enerji. Dolayısıyla da ilişkinizle alakalı artık bir takım kararları kendi fikirlerinizle üretmeniz gerekiyor. Evet, belki ilişkiniz şu anda çok doğru yönde olmayabilir. Belki karşınızdaki kişi size hak etmiyor olabilir. Belki de hak etmediğini hissediyorsunuzdur. Ama tam olarak emin değilsinizdir hak etmediğinden. Ben şunu söyleyebilirim. Eril ve dişillerin arasında birbirine hak edenler olduğu kadar birbirine hak etmeyenler de var. Neden var? Birbirine hak edenler ilişkide kalpten seviyorlar, kalpten, yürekten duygularını ortaya koyarak seviyorlar ve bu sevgi doğrultusunda aslında ufak bir çatırdama söz konusu olmuş ve ayrılmışlar. Ama bu ayrılık geçici bir süreç, kısır bir döngü, durağan bir döngü. Tekrardan bütünleşmeleri olacak ama bazı enerjilerde de araya üçüncü şahısları alan, tabii ki de aslında sevgisi var ama bir hataya düşmüş. Araya üçüncü şahısı alıp ihanet söz konusu olmuş. İhanet olan ilişkilerde düzelme payı çok nadirdir. Hani karşı taraf affetse bile güven eksikliği doğrultusunda sürekli bir kuşku olacaktır ve bu kuşkularda ilişkiyi zedeler mutlaka. Çünkü bir yol var. Bu yolun çok aydınlık olmadığını gözlemliyorum. Bu da ilişkilerinde üçüncü şahısların gölgesi olan kişilerle beraber ihanetleri söz konusu olmuş ve bu ihanetle ilişkiyi tekrar sürdürmek çok zor ve eril ve dişil kişilerin arasında en çok da dişil kişileri yıpratacak bir ilişki olarak gözlemliyorum. Bu yüzden bin defa düşünüp bir defa karar alın affetmek konusunda. Tabii ki de affetmek Allah'a mahsustur ama sizin de affedebileceğiniz noktalar mutlaka vardır. Yüreğinizdeki sevgi, yüreğinizdeki aşk, yüreğinizdeki ona karşı hissettiğiniz duygular ve kaybetme kaygısı ve korkusu muhakkak sizi affetme yönünde sürükleyecek. Ama affettikten sonra da sıkıntılar bitmeyecek canlarım. Yani tabii ki de eril kişisinde herhangi bir sıkıntı söz konusu değil. Alttan alacak, mülayim davranacak, senin güvenini kazanmak için elinden gelen gayret ve mücadeleyi gösterecek ama Sen kuşkularla bakacaksın. Yani dişiller kuşkularla bakacak, dişiller kaygılarla bakacak, dişiller soru işaretlerine kilitlenip acabalara kendini hibe edecek. Dolayısıyla da bu ilişkide huzursuzluk ve mutsuzluk hakim olarak ortada. Ama şunu söyleyebilirim. Şurada bir eril ve dişil kavuşması olduğunu gözlemliyorum. Çok net olarak belli. Böyle balık etli bir dişil var. Karşısında da uzun boylu zayıf bir eril kişisi var. Bunlar da kavuşma anını dört gözle bekliyorlar. Çünkü artık yaşadıkları sıkıntı bitmiş, ayrılık denkleminde çok uzun süre sessiz kalmışlar ama artık her iki tarafında karşılıklı olarak birbirlerine kavuşmak adına mücadelesi olduğunu gözlemliyorum. Yani her iki tarafta istekli aslında ama kim adım atacak bunu bilemiyorum. Bakın H ve L harfi var. Adında ya da soyadında H, L olan kişiler, yani bu atıyorum şöyle de olabilir. Hakan ya da Halime ya da şöyle diyebiliriz Levent, Lale, yani adında ya da soyadında çok net belli canlarım, çünkü kocaman bir H harfi, kocaman bir L harfi olan kişiler ilişkileriyle alakalı çok güzel haberler alacaklar. Bu haberler doğrultusunda yeni başlangıç mutlaka sağlayacaklar ama şurada 3 rakamı var. Yani bu 3 ayda olabilir, 3 haftada olabilir, 3 günde olabilir. Dilerim 3 gün olur ya da 3 hafta olur ama 3 ay çok uzun bir süreç, sizi çok fazla kasabilir. Dilerim Rabbim çok tez bir zamanda ilişkinizle alakalı güzellikleri size yakınlaştırır. Bunun dışında şunu söyleyebilirim. Şurada kocaman bir dal var. Kocaman bir dal. Bunun anlamı da sizin yaptığınız bir takım ilişkinizle alakalı hataların sizi dimdik ayakta tuttuğunu ortaya koyuyor. Yani nasıl hatalar insanı dimdik ayakta mı tutar? Evet tutar. Çünkü tecrübe sahibi olmuşsunuz. Bu tecrübelerle birlikte ilişkiyi daha fazla koruma ve muhafaza altına alabilecek yetkiye sahipsiniz canlarım. Yani hatalar aslında bir nevi sizin daha olgun düşüncelere kapılmanıza vesile olacak. Çünkü bu dal sizin dimdik hala ayakta durduğunuzu, ilişkiye yönelik hala bir umut peşinde koştuğunuzu ortaya koyuyor ve çok doğru yönde olduğunuzu da söyleyebilirim. Çünkü bu ilişki sizin gölgenizde askıda kalmış bekliyor ama sizinle beraber, sizin fikrinizle beraber, sizin eğilimlerinizle, sizin ataklarınızla beraber yeniden ilişkinizde güzel gelişmeler olacak mutlaka. Çok güzel bir fal aslında ama karma duygular olan var. Yani aklınız çok karışık. Özellikle dişilerin aklı çok karışık. Erillere karşı güven yok. Erillere karşı hisleri çok kuvvetli olmasına rağmen tüm yollar tıkanmış, tamamen ilişki konusunda odaklanamıyor. Hiçbir haber alamıyor. Hiçbir cevap alamıyor. İlişkisinde tamamen suskunluk hakim olduğu için biraz karma ilişkiler var. Ama bu karma ilişkilerin iyileşmesi de an meselesi diyebilirim canlarım.
Bu konuda içiniz rahat olsun. Bakın şurada yapraklar var. Çok net. Yani bir sürü bir sürü yapraklar var ve yaprakların arasında da kocaman kocaman kalpler var. Bu da İlişkinizde sizi göz ardı eden eril kişisinin artık ilişkiye yönelerek bu ilişkiyi yeniden yeşertmek istediğini, duygularını içinde saklayamayarak daha fazla hırçınlaşmadan, daha fazla fevri davranmadan ilişkide olması gereken noktayı sağlamak için düşüncelerini ve zihnini ortaya koyuyor. Bu zihin doğru bir zihin aslında. Şimdiye kadar çoktan odaklanması gerekirken bir türlü ilişkisine adaptasyon sağlayamadığı gibi bir türlü etrafını çembere alıp etrafında olup bitenleri idrak ederek ilişkisine özveride bulunamamış. Ama bunun pişmanlığını da çok yoğun olarak yaşadığını söyleyebilirim. Çünkü yapraklar ve kalbin arasında kocaman bir hançer var. Bu da iç dünyasındaki sıkıntılarla beraber yüreğindeki aşk yarasını ve burukluğu ortaya koyuyor. Özellikle erillerin çok buruk bir dönemde olduklarını gözlemliyorum. Bu burukluğun temizlenmesi, kendini rahatlatması, karşı tarafı rahatlatması açısından ilişkisine adım atmak zorunda. Çünkü bütün gururunu, bütün egosu yüksek hal ve tavırlarını bir kenara alarak yeniden ilişkiye hakim olmak için bir güç sağladığını, bir efor sağladığını söyleyebilirim canlarım. Bunun dışında telvede çok net olarak gözlemlediğim gözyaşları var ama bu gözyaşlarının sevinç gözyaşları olduğunu gözlemliyorum. Yani bakın şöyle bölünmüş bir yol var. Yolun bu tarafında sevinç gözyaşları var. Bu tarafında da nazar var. Yani nazarlar var. Üzerinizde rehavetle beraber gelen kem gözlü bakışlarla beraber sizin hayatınızı tarumar etmek isteyen hain kişilikler var. Bu tarz insanları lütfen ama lütfen hayatınızdan diskalifiye edin. Aksi takdirde hiçbir zaman istediğiniz mutluluğa kavuşamayacaksınız. Çünkü neden? Bu tarz insanlar sizin yollarınızı blokajladığı gibi sizin fikirlerinizi ve zihninizi de kirletiyor. Akabinde de bu nazarla birlikte hareket etme alanınız kısıtlanıyor canlarım. Bakın tabağımıza kocaman bir telve. Canlarım açık konuşayım. Şurada kocaman bir fil var. Bereketi, kısmeti ve nasibi simgeliyor. İş ile alakalı kaygılar taşıyan, iş ile alakalı problemler yaşayan, iş ile alakalı beklentilerine cevap alamayan kişilerin çok yakın zamanda cevaplar alabileceğini net olarak söyleyebilirim. Bakın burada dağ var, burada da dağ var. Sizin dağ gibi güçlü olabileceğinizi, eril kişisinin sizin ardınızda maddi ve manevi dağ gibi güçlü durabileceğini çok yoğun olarak ortaya koyuyor. Bunun dışında Şurada eril ve dişil kişi konuşması var. Birlikte çok net olarak konuşma içindeler. Bu konuşma aslında ilişkiyi düzenlemek, ilişkide sabırlı olma konusunda birbirlerini temkinlemek adına bir ağız dalaşı oluyor burada. Ağız dalaşı derken yanlış anlaşılmasın. Hani bir tartışma edası, bir atışma edası olacak ama sonucu tatlıya mutlaka bağlanacak. Çünkü tam eril ve dişilin ayağının dibinde giden bir yol var ve bu yol çok temiz. Bakın çok temiz bir yol ve gemi var. Yani suyu ifade ediyor, berraklığı, şeffaflığı ifade ediyor. Aynı zamanda gemi ilişkilerinde mesafe yaşayanları da ortaya koyuyor. Yani nasıl şehir değişikliği olanlar, ilişkilerinde uzak mesafe olanlar kavuşma ile alakalı bir denkleme takılacaklar mutlaka. Yani yüz yüze görüşmeyle beraber bu uzak mesafelerin de orta yolu mutlaka ama mutlaka bulunacak. Yani şehir dışında olanların, ilişkileri ayrı şehirlerde olanların aralarında biraz özlem, biraz hasretle beraber kıskançlık ve bir takım olumsuzluklar var. Yani uzaktan uzağa sevmenin vermiş olduğu bir ajitasyon var. Ama bu tarz ilişkilerde de bir takım kararlar alınacak. Bu kararlarla orta yol bulunup birbirlerine daha yakın mesafeye ulaşacaklar mutlaka. Çünkü yaşamsal zorlukları da oluşmaya başlamış. Hem iş ile alakalı hem de gelecek kurmak adına eril ve dişillerin bu mesafesi çok fazla canlarını yakıyor. Artık canlarının yanmasından ziyade ilişkide mutlu ve yakın mesafe olmak istiyorlar. Bunu da başaracaklar mutlaka. Bakın şurada çok net olarak ekonomik gücü simgeleyen bir takım çizgiler var. Maddi anlamda sıkıntı yaşayan bir takım eril ve dişillerin gölgesi çok ayna gibi yansımış ama çok uzun süreli değil. Biraz daha dişinizi sıkın, aydınlık ve parlak yarınlar size ulaşacak. Bakın ay doğuyor çünkü. Bu ay sizin ilişkinizle alakalı, sizin ekonomik gücünüzle alakalı hane içerisinde doğan bir ritüel olduğunu söyleyebilirim. Yani sizin hanenize doğan ayla beraber güzel gelişmelerde hakim olacak mutlaka. Bunun dışında çok net olarak evliliklerinde sıkıntı yaşayan, evliliklerinin boşanma aşamasında olan canlarım görüyorum. Son dakikada her şey değişecek ve seven kalpler yeniden birleşecek. Çünkü bu ayrılık rüzgarlarını estiren üçüncü şahıslar var. Aile gölgesi var. Dışarıdan hain kişilerin etkisi var. Bu tarz insanlar son dakikada sizin ilişkinizle alakalı fikirlerinizi mutlaka değiştirecek canlarım. Ve son olarak şunu söylemek istiyorum. Platonik olanlar için şunu söyleyebilirim. Uzaktan uzağa bakışmalar var. Bakın şurada eril ve dişil kişisinin uzak mesafede birbirlerine baktıklarını, gözlerinin içine bakarken kalplerinin heyecanla attıklarını gözlemliyorum. Platonik olanlarda çok yakın zamanda bir iletişim söz konusu olacak ama cesaretlenmeyi gerektiren bir ilişki olduğunu gözlemliyorum. Ya eril ya da dişil kişisi mutlaka duyguları anlamında karşı tarafı cesaretlendirmek zorunda. Yoksa Biri orada onu bekleyecek, biri de orada onu bekleyecek. Bu ilişki beklem sürecini uzatacak. Dolayısıyla da platonikler karşı tarafa duygularını ifade etmek adına cesaret empoze etmek zorunda canlarım. Hayırlısı diyelim inşallah. Bir tane de kart seçelim. Melek kartımızdan bakalım melek kartımız ne diyor canlarım. Sevgiler diyor. Yakın ilişkiler kararlarını dikkatle tart, iyi sağlık. Yani diyor ki yakın ilişkiler, yakın zamanda yeni tanışmalar olacak. Hayatında hiç kimse olmayanlar için yeni tanışmalar mevzu bahis olarak ön planda. Buna keza da diyor ki yani sevgililer diyor. Yani sevgililer, sevgili yolunuz açılıyor. İlişki konusundaki yollarınız açılıyor. İsteklerinize, arzularınıza cevap alacak süreç size yakınlaşıyor. Bu yüzden içinizi ferah tutun. Hiçbir zaman karamsar düşüncelere kapılmayın. Yakın ilişkiler kararlarını dikkatle tart, iyi sağlık. Yani sağlıklı bir ilişkide olmak için verdiğin mücadele senin geleceğini koruma ve muhafaza altına alacak çok büyük tutkulu bir aşkta istediğin yönü, istediğin gelişmeleri elde edeceksin. Bunun için diyor vazgeçme, hiçbir şeyden vazgeçme. Hayatımda kimse yok diye söylenip durma. Hayatımda neden kimse olmuyor diye hayıflanma. Çünkü her şeyin bir nasibi, her şeyin bir kısmeti, her şeyin bir zamanı var. Bu zaman dilimi geldiğinde büyük bir aşkla evrensel bir bütünlüğe yol açacaksın mutlaka. İnşallah diyorum canlarım. Kavuşamayan, ayrı olan tüm çiftlere de kavuşma nasip etsin Rabbim diliyorum. Dualarım hep sizlerle. İnşallah tekrar güzel bir açılımda sizlerle görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Sağlığınıza duacıyım. Her şey ama her şey istediğiniz gibi ve gönlünüzce olsun diliyorum. Görüşmek üzere canlarım. Hoşça kalın.